Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Cuma-i Şerifiniz mübarek olsun kıymetli müminler. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizin hepsinden haberdardır. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışan kişidir. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine göre yaşayan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir.
Evet aziz kardeşlerim, hayatımızın her anı, her saati, her günü, her senesi ömür defterimizden birer sayfadır. Bizler bu sayfaları sevaplar veya günahlar, doğrular veya yanlışlar ile doldurmaktayız. Gün gelecek kendi elimizle doldurduğumuz defterimizin önümüze açılacağını ve Rabbimizin bize şöyle soracağını bilmemiz gerekiyor. İkra kitabek. Oku kitabını. Kefa binefsikel yevme aleyke hasibe. Bugün sana hesap sorucu olarak nefsin yeter. Bu ayeti kerime nice yüzlerin ağaracağı, nice yüzlerin de kararacağı o gün gelmeden önce kendimizi hesaba çekmeyi bizlere hatırlatmaktadır. Değerli kardeşlerim, bir miladi yılın daha son günlerindeyiz. Ömür sermayemizden bir yılı daha tükettik. Kaçınılmaz son olan ölüme bir adım daha yaklaştık. Şimdi hep birlikte kendimize şu soruyu soralım. Her şeyin karşılığının tas tamam verileceği hesap gününe hazır mıyız? Kuran ve sünnetin örnek olarak sunduğu bir mümin olabildik mi? Fani hayatın telaşına düştüğümüz kadar ebedi hayatın kaygısını kendi nefsimizde, benliğimizde hissettik mi, idrak ettik mi? Amel defterimizde görünce yüzümüzü karartacak kötülüklerden elimizi çekebildik mi? Gönül inciten, kardeşliğimizi zedeleyen kem sözlere karşı dilimize kilit vurabildik mi? Kalbimizi katılaştıran, zihnimizi kirleten her türlü olumsuz duygu ve düşüncelerden kendimizi arındırabildik mi? Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlara nedamet gözyaşlarıyla tevbe edip Rabbimizden hakkıyla af dileyebildik mi aziz kardeşler? Kalan ömrümüzü Rabbimizin rızası doğrultusunda geçirmeye çalışalım inşallah. İman, ibadet ve güzel ahlakla bezenmiş bir hayatla bu dünyadan ayrılmanın gayreti içerisinde olalım. Dinimizde ve kültürümüzde yer almayan yılbaşı eğlenceleri, Noel Baba figür ve kıyafetleri, çam ağacı süslemeleri gibi yanlış tutum ve davranışlardan hem kendimizi hem ailemizi uzak tutalım.
Kötülüklerin anası olan alkol, ocakları söndüren kumar, umutları tükene, tüketen şans oyunları ve piyango gibi haramlarla sağlığımızı, zamanımızı ve kazancımızı, dünya ve ahiret kazancımızı heba etmeyelim inşallah. Aziz kardeşlerim, geçtiğimiz günlerde millet olarak hepimizin yüreğine kor düştü. Menfur bir terör saldırısı sonucu kahraman evlatlarımız şehadet şerbeti içti. Bizler biliyoruz ki vatanımızın bütünlüğüne, istiklalimize, kardeşliğimize ve canlarımıza kastedenler ile Filistin'de masumları katledenler aynı kirli ellerdir. Her türlü insani ve ahlaki değerden yoksun hain terör örgütleri aynı kötülük ve cinayet şebekesinin maşalarıdırlar. Biz bir ve beraber oldukça, ülkemize ve değerlerimize sahip çıktıkça bu kirli eller ve maşaları emellerine asla ulaşamayacaklardır. Bu vesileyle Yüce Rabbimizden kahraman şehitlerimize rahmet, ailelerine, yakınlarına sabrı cemil, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Değerli müminler, birkaç hususu hatırlatmak istiyorum. iki bin yirmi dört yılı hac ön kayıtları on Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba günü sona erecektir. Kayıt yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hala Sultan Camii yerleşkesinde bulunan, yani camimizin altında bulunan Lefkoşa Din Hizmetleri Müşavirliğine şahsen başvurmaları gerekmektedir. Diğer bir husus, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hala Sultan İlahiyat Koleji kayıtları da başlamış bulunmaktadır. beş Ocak iki bin yirmi dört Cuma günü sona erecektir. Yavrularını bu eğitim kurumuna kaydettirmek isteyen kardeşlerimiz <clears throat> müracaatta bulunabilirler. Cuma-i şerifiniz mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Estaizu billah. İnned dîne indellâhil İslam.